Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz. Evet arkadaşlar, oyuna geçmeden önce kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız atmış olduğum videolarda daha çok haberdar olabilirsiniz. Ve videoma like atarsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Hemen oyunumuza başlayalım arkadaşlar. Arkadaşlar bugün başka bir oyun kurdum ben arkadaşlar, böyle cansız mod. Bu arada arkadaşlar bugün yüzümü göstererek video çekiyorum. Arkadaşlar bugün tabutla dans eden adamları yapacağız. Görüyorsunuz ben yaptım bir tane. Evet arkadaşlar, malzemeleri hemen alalım. Şöyle şu görüntüyü biraz, hani görüntüyü sağa çektim arkadaşlar. Şöyle. Evet. Redstone. Redstone bloğu. Redstone meşalesi alıyoruz arkadaşlar. Ondan sonra kırmızı yün alacağız. Arkadaşlar ben şu görüntüyü kapatmak istiyorum. Rahatsız ediyor beni biraz. Hem parmağım falan da kameraya geliyor. Kapatıyorum görüntüyü. Tamam. Evet arkadaşlar, görüntüyü kapattım. Böyle daha rahatım. Kırmızı yün ve kırmızı halı alıyoruz. Piston da lazım. Piston. Normal yapışkan olmayan pistondan arkadaşlar. De zırh askılığı lazım. Buradan alalım. Evet arkadaşlar. Şöyle kırmızı yünümüzü alalım. Üç tane açıyoruz. İki yana. Şöyle biraz daha açıyoruz. Şurayı. Ha. Arkadaşlar ben bir şöyle toprak alayım. Kapatayım şuraları. Şuraya. Ha. Evet arkadaşlar, böyle kırıyoruz. Şöyle şu ortayı kıracağız. Heh. Evet arkadaşlar, kırmızı yün. Redstone meşalesi koyuyoruz buralara. Ortaya bir tane redstone. Evet arkadaşlar, şuraları şöyle kırıyoruz. Arkadaşlar yanlış yerlere basıyorum, kusura bakmayın. Şöyle bir tane daha bir şeye ihtiyacımız var arkadaşlar. Redstone buradaydı. Heh. Arkadaşlar bir de redstone karşılaştırıcısı alacağız. Sonra şöyle koyacağız. Dur, yanlış oldu. Heh. Şöyle. Evet arkadaşlar, bir de şu tarafa yapacağız aynısını.
Şöyle. Heh. Bir tane de redstone. Arkadaşlar bir de yanlarına ters koyacağız şöyle. Evet, şuralara da redstone koyacağız arkadaşlar. Yanlış bir yere redstone koydum. Arkadaşlar halıları koymak biraz zorluyor. Yani beni halıları koymak biraz zorluyor. Şöyle. Evet arkadaşlar, sistemimiz oldu. Şimdi üzerine kırmızı halıyla kapatacağız. Kırmızı yünleri kapatmıyoruz. Şöyle arkadaşlar, şu kırmızı yünler dışında, yani şu kırmızı yünlerin üstünü kapatmıyoruz. Onların dışında bu kazdığımız yere kapatıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar ben bir halıyla kapatıp geleyim. Videoda sıkılmayın. Ben halıları kapatıp geliyorum. Yani halıları koyup geliyorum. Evet arkadaşlar, halıların birazını koydum. Arkadaşlar şurada altı halıyı eksik bıraktım. Biz nasıl koyacağımızı buldum hızlı bir şekilde. Nasıl koyacağımızı buldum. Eğiliyoruz. Geliyoruz. Üzerine basıyoruz arkadaşlar. Buradakilerin üzerine basıyoruz. Ve koyuyor halıyı. Evet arkadaşlar. Piston koyacağız şuraya. Şöyle. Arkadaşlar ama pistonları birazdan çalıştıracağız. Siz isterseniz en son koyabilirsiniz. Şöyle pistonlar dursun. Zırh askısı. Şöyle şuraya ve şuraya. Evet arkadaşlar. Şimdi odun alacağız. Şuradan odun alacağım. Bekle bir dakika. Odunlar neredeydi? Şurada. Heh, buralar. Ben bu odunu alıyorum arkadaşlar. Bir de tuzak kapılarından şunları alıyoruz. Arkadaşlar meşe tuzak kapısı ve çam tuzak kapısı alıyoruz. Yani çam odunu kalası yapıyorum ben. Yani çam <laughs> odunu kalasıyla yapıyorum ben. Ondan sonra başka ne alacaktık? Ha. Arkadaşlar. Ha. Şimdi zırhlardan deri zırh alacağız arkadaşlar. Şöyle deri zırh. Evet. Arkadaşlar siz istediğiniz zırhlarla yapabilirsiniz. Normalde siyah kıyafetleri var. Arkadaşlar ama kask yerine Steve kafası alacağız. Neredeydi?
Şurayı silmemiz lazım. Biraz da arkadaşlar kafalar ne kadar aşağıdaymış be. Neyse. Kask yerine Steve kafası alıyoruz. Şöyle giydiriyoruz bunları arkadaşlar. Tamam. Bu da oldu. Evet arkadaşlar, dördüne de aynı şekilde giydiriyoruz ama zırh askılığını kırdım. Neyse alırız. Ama odunu yere aldım. Evet arkadaşlar, şunları şöyle giydirelim. Şurada ha. Üç tanesini yaptım. Şimdi sonuncuya yapacağım. Hı. Tamam. Tamam. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle üç tane odun koyacağız. Şu halıların üstüne şöyle. Heh. Sonra şöyle yanlara. Bu neymiş? Şöyle ha. Meşe tuzak kapısı koyacağız yanlara arkadaşlar. Şöyle. Zırh askılığını kırdım. Arkadaşlar yukarıda <laughs> çam tuzak kapısını koyacağız. Şu tuzak kapılarını aşağı koymuştum. Şöyle yukarı koyalım arkadaşlar. Ne olur ne olmaz. Şöyle. Tamam. Evet arkadaşlar, şimdi redstone bloğu alıyoruz. Nerede? Şurada mıydı? Ha. Redstone bloğu alıyoruz. Arkadaşlar ben bir uyuyayım. Şurada yatak vardı. Ha. Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar siz o devreyi kırmadıkça veya adamları kırmadıkça bunlar böyle sonsuza kadar dans ediyor. Böyle. Sonsuza kadar dans ediyorlar arkadaşlar. Ortaya redstone blue, blue koyuyoruz pistonları. Sonra bunları kırıyoruz. Dans ediyorlar arkadaşlar. Şimdi şöyle sol tarafa da yapalım. Evet arkadaşlar. Görüyorsunuz. Bu kadar. Arkadaşlar şimdi fark ettim. Şu tuzak kapısını yanlış koymuşum. Yanlış mı? Heh, tamam. Şimdi doğru oldu. Arkadaşlar buradan gördüm ya. Buradan. Neyse. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Böylece atmış olduğum videolardan daha çok haberdar olabilirsiniz. Ve videoma like atarsanız beni çok mutlu edersiniz arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada oynamamı istediğiniz yorumlar olsa yorumlar kısmında yaz, yani oynamamı istediğiniz oyunlar olsa yorumlar kısmında yazabilirsiniz. Arkadaşlar videoyu burada bitiriyorum. Hoşçakalın. Bay bay.